Biz arkadaşlar ben Emre Boksör'le Makas Sögen sonra arkadaşlar yanımda da Mert var.
Aynen.
Siyah.
Şu çankları ikiye alayım ya. Oğlum bu haritalarda bayağı bir oynamam lazım.
Ben kanka yükselt bir dakika alçalt.
Alışmadı daha. 6 aydır oynamıyor.
Kanka neredesin sen?
Ha? Ben ortaya koşacağım ya.
Kanka seni gördüm kanka. Kanka arkana doğru, arkana doğru kanka, arkana doğru gel, arkana doğru gel, arkana doğru gel.
Bir şeyler aldım kankası.
Kanka arkana doğru gel, arkana doğru gel. Gel değil mi kendi arkana doğru?
Kendi arkamda değilsin ki sen. Neredesin mal çocuk?
Ama kendi arkandayım oğlum. Yürü.
Hani?
Oğlum ya sen başka bir yere gittin ama.
Sen neredesin Emre?
Ortadayım ben.
Gel ortaya.
Hı.
Hani ortadasın? Ha?
Aha, hadi geç, nereye gidiyorsun?
Ne bileyim oğlum.
Hadi gel gel. Vurma mal, vurma, gel koş.
Orada adam öldü az önce.
Koş koş ma ya boş ver sen koş.
Al sana armor vereyim.
Ya koş sen koş.
Attım yere.
Ya başlarım armoruna.
Ben aşağı indim. Chestler dolu.
Ben de geliyorum. Kastı lan, ne oluyor?
İlk defa oynuyoruz oğlum.
Of.
6 ay mı 9 ay mı ne? Tamam ben setim kanka.
Acayip kastı.
Sana vereyim mi?
Ne?
Al.
Ver biraz bana da.
Al. Olta da attım. Adam sana dalarsa savuştur. Aha 2 tane kılıç var.
Bırak chest'e, bırak bir tanesini. Bıraktın mı?
Al.
Kanka demirle gold'u niye almıyorsun oğlum?
Alsana oğlum ya şunu.
Aşağı gel. Abi bu chest'e sen açıyorsun abi chest.
Şunu aç kanka.
Chest bırak. Açsana mal.
Ya aç oğlum, içi dolu.
Ya bırak.
Mal mısın sen?
Lan tier 1'ı ne yapacaksın oğlum? Ya burada chest var bir sürü. Taş kılıç.
Bak gene keserim seni ha.
Kanka iki tane ayrım var.
Bu ne? Ha burası sonmuş haritanın.
Yok kanka gel gel, buranın camı var.
Nere?
Şura. Gel. Takip et sen beni. Buraları az çok biliyorum ben. Aç, aç şuradaki chest'i.
Biliyorsun ha.
Vallahi biliyorum kanka. Bak kanka, bak kanka bak, burada bir tane yol var kanka, çok çok dikkatli olman lazım orada.
Tamam 5 tane oku.
Bak kanka bak.
Yok sen dikkatli ol.
Bak kanka bak çok dikkatli. Kanka shift'e basarak gel kanka.
Bekle.
Shift'e basarak gel. Bak kanka, kanka bak sakın düşme, sakın düşme. Çıkış yok kanka yere.
Ya mal eşek bu mu?
Evet. Aa, aa, aa.
Tövbe tövbe ya. Kanka var ya burada bir tane yol var, çok tehlikeli ha.
Çok tehlikeliydi. Ama çok...
Bir kere düş daha geri dönüşü yok.
Kanka tehlikeliydi değil mi? Ama
MCSG'ye daha giremezsin. Oraya düşersen.
ben şuradaki chest'i alıyorum.
Gel evdeyim gel.
Tamam sen eve gir hemen.
Evde chest var mı? Ha?
Var var.
Kanka diğer eve gidelim.
4 tane yay var.
Kanka sen gir. 4 tane ay mı?
Ha.
Kanka sana olta verim ben.
Oltam var. Neredesin sen? Aa, burada bir şey var.
Ha. Hiç nerede?
Tuzak.
Bakayım.
Seni atayım mı içine?
Tamam vurma bak. Gel gel. Takip et. Neredesin lan? Yürü. Mert kanka çok tehlikeli bak, dikkat et.
Hoppa. Bunny yaparak giderim ben buradan. Oha. Biz az önce buradan gelmedik ki. Bu evde yoktu.
Kanka aşağı bak.
Nereye?
Kanka aşağı atlasana, suya atla kanka.
Su mu var aşağıda?
Aynen kanka atla atla, ben düştüm yanlışlıkla. <laughs> Kanka.
Bunun altında su mu var?
Aynen kanka dikkatli atla. Köprüden aşağı dikkatli atla.
Bekle, çankları arttırayım bir.
Ha dikkatli atla ama dikkatlice ölme.
Ya mal mısın? Evdekileri alayım geleyim kanka.
Tamam abi ben de burada takılıyorum. Arkadaşlar düştüm ya.
Taş kılıç, stick.
Kanka crafting bulmamız lazım kanka.
Wow. Crafting var burada.
Yemin et.
Yok.
Kanka acaba yukarı çıkabilir miyim lan şu yollardan? Bir deneyeyim mi?
Bilmiyorum kanka. Of, öyle bir kastı ki 15 FPS mi ne? Bir dakika.
Kasar oğlum.
Hah.
Atladın mı aşağı?
Bekle, atlıyorum.
Ya kanka buranın çıkışı yok be. Helal be, atladı.
Tamam, cıvıma cıvıma. Cıvıtma.
Tamam gel buraya.
Sen de taş... Ya oğlum.
Tamam gel kanka yürü yürü hadi gel chest alak. Ama chest chest ileri git.
Çıkılıyor mu buraya? Aha chest. Aha Emre görmeden hemen.
Al al al.
Neredesin sen? Seni boostlayacağım.
Surprise. Yapma al, vurma.
Benden daha iyi atamazsın. Emre gel, oltama tutun gel çekeyim. Ne? Şey mi dedi?
<laughs> Gel.
Lan vurma lan, öldüm öldüm.
<laughs> Al vurma al vurma. Koş gel.
Bekle. Abinin yemek yemesi lazım.
Bak bu şurada ev var.
Hemen. Sana bir tane ok atayım mı?
Kanka sen bir şey diyeyim mi? Ben buranın yukarı çıkışını bilmem ha. Az takılalım kanka.
Ben biliyorum.
Tetmişe kadar idare edelim. Kan çakmak taşı buldum. Bir şeyler buldum. Tahta kılıç.
Bir şey yok kanka.
Ama bir tane şey var zaten. Gel. Ha arkadan ses geliyor mu?
Bana geliyor da videoda gelir mi bilmiyorum.
Nasıl ses geliyor?
Videoda gelmez ya. Gel.
İnşallah.
Chest. Boş kanka. Devam et. Bir tane daha varmış lan. Yerde.
Öldün mü sen?
Oo, benim en sevdiğim şeyler.
Ne?
Yemek. Bir dakika, ben yemekleri diziyorum.
Çakmak taşı alsana oldu.
Lan dur. Çocuk.
Hı. Kanka 6 kişi kalmış lan. Ha geçemedik ya.
Ok atamadım lan sana, dibimdeydin bir de.
Noobsun. Bak olta boost pro.
Bir dakika kanka.
Yukarı chest var gördüm orada. Lan yukarı çıkılmıyor.
Aşağıda. Tamam gel.
Yukarı chest var ama yukarı çıkılmıyor. Ha, kanka buradan açılıyormuş. Açtım. Olta var, yemek var.
Ben aha chest'in kokusunu aldım. Bir şey yok ya.
Kanka kafalık var mı sende kafalık?
Kafalık var kanka, gold.
Versene bir tane.
Kafalık gold var diyorum.
Tamam ver.
Ben kullanıyorum.
Yok oğlum ver.
Kapa.
Kanka deathmatch'te ne yapacağız lan?
Ne yapacağız biliyor musun? Savaşacağız.
Kanka video çok uzun oldu ya. Neyse.
Al kanka deri.
Kanka video çok uzun oldu ha.
Sus.
Kanka crafting bul be.
Sus.
Mert crafting bul be.
Ben biliyorum crafting'in yerini. Ma seni oraya götürüyorum zaten. Gel sen.
Mert şu an dönüp dolaşıyoruz biliyorsun değil mi?
Sen şuraya bak. O, aha.
Hı.
Kanka buralara baktık herhalde ya.
Kanka yukarı çıkak buradan. Gel gel kanka.
Yukarı çıkak ya.
Buradan yukarı çıkılıyor.
Bir dakika. Bir şey, aha bir şey unuttum.
Ne? Vurma ma. Ma vurma kanka, zırh kırılıyor, zırh kırılıyor, vurma.
Deri mi?
Zırhın çeyrek canı kalmış bile ama. Çeyrek canı gitmiş. Lan hiç kalmadı.
Taradım ya kanka. Oo, dağ keçisi gibiyim lan.
O parkur pro.
Düzenli yapılmış ha bu dağ. Böyle normalde Minecraft'ta Survival'da direkt çıkarsın.
Ne sandın?
Ama dağ keçisi modu olduğu için.
Lan nereye çıkıyoruz?
Aha. Gel buradan. Yok buradan da değil.
Hay amına koyayım.
Buradan git kanka.
Zafek. Ben çıktım.
Dur Emre dur bak dur düştüm, aha düştüm Emre. O sağ ol kanka.
Hadi lan. Koş. Var tara önüme böyle. Heh.
Bir şey denedim ama. Olta geldi mi?
Hı.
Kanka olta geldi mi?
Yok. Of. Pro. Pro snipe.
Mal <laughs> arkama bakıp attım zaten.
Pro snipe. Kanka deathmatch lan Mert, deathmatch kanka.
Gel.
Oley. Kanka arkadaşlar videomuz daha çıktı.
Aha kanka busta busta.
Koş çık çık çık.
Hah bekle bakayım.
Ben nasıl çıkıyorum?
Kanka bizim geldiğimiz yer ya.
Ben kendimi mi boostlayacağım? Kanka kanka şuraya geç, kanka şuraya geç, kanka şuraya geç, beni boostla.
Tamam. Hayır. Bırak.
Kanka şuraya geç, şuraya geç.
Tamam ben yemek aldım, oyun bizde.
Lan boostlasana oğlum ya.
Aa,
Ekmeği yiyorum kanka. Bu ne?
Kanka adam.
FPS öldü.
Kanka adam full demir şey.
Nerede?
Kan yanımda yanımda. Benim yanımda lan yanımda. Lan yanımızda ha.
Çık oradan, çık çık çık.
Ben çıkamam ortada. Kanka adam.
Seni vurdum herhalde.
Kanka adam bir ok attı.
Kanka.
3,5 kalp gitti.
Oo, diamond kılıç kanka, adama vuramadım bile. Kanka. Kanka çok kötü oynadık ya.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay.